Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Zaptiye Osmanlı'da e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, en son bazı yerlerde tıkalı kalmıştık. Hemencik oraları bir şey yapalım.
Paşam komitacılar, nöbetçi askerlerimize saldırıyorlar, ne emredersiniz? Derhal müdafaa vaziyeti alın. Kimse mevzilerinden ayrılmasın.
Sağlam vurduk.
Ormandan geliyorlar paşam. Her yanı kuşatmışlar. Kaç kişi bu nankörler? Dayanın aslanlarım. Yerinizi terk etmeyin.
Abi fena geliyorlar ya. O altı patlara biz nasıl? Altı patlara biz nasıl sekiz tane mermi yüklemeye beceriyoruz ya?
Paşam, şimal patikasını da zapt etmişler. Siz ikiniz burada bekleyin. Gazanfer sen benimle gel.
Abi yakmışlar ya. İtler köpekler ya.
Koş Gazanfer. Koş.
Arkadaşlar bu arada beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abo geldiler. Bir dakika. Bir dakika abiler. Lan oğlum. Ne yapacağız ya?
Evet arkadaşlar, şimdi şu tarafa doğru gidiyoruz en son.
Paşam, başka kimse görünmüyor etrafta. Hepsini
Ee, o yüzden çok fazla konuşmadım.
akladık gibi.
Olayı zaten biliyorsunuzdur izlediyseniz eğer önceki videoyu.
Bu kadarla bitmiş olamaz Gazanfer. Gözünü dört aç.
Abi canımız çok az ya. Can. Karakola geri dönüyoruz.
Paşam, kule! Koş Gazanfer, koş!
Abi yine orayı yapmışlar. Köpekler ya. Haydut itler. Teröristler. Peçenekler.
Yettim aslanlarım, dayanın!
Ya koşsana oğlum. Nereden sıkıyor bu kalleşler? Peki arabanın ne olacak? Kalleşler.
Gazanfer! Gazanfer! Bire gafiller, bire alçaklar!
Karakola geri dönüyoruz arkadaşlar. Güzel. Biraz kontroller kötü sanırsam ya.
Kaç yiğidi kaybettik. Bu gafillerin kökü kazınmadan Osmanlı rahat yüzü görmeyecek.
Evet. De daha sonra yıkansa bugün değil de.
Hemen payitahta telgraf çekmeli. Sultanımız haberdar edilmeli.
Güzel, vazife tamamlandı. Güzelce temizlik her tarafı abi. Çok güzel oldu bence bu.
Ne oldu lan anlamadım ben. Ha, bir tane haydut işte birisini öldürüyor. Sonra çocukla kadın kaçıyor ata binip. Arkasından sıkıyor. Onu da vuruyor. Annesini de vuruyor herhalde. Annesini de vuruyor. Çocuk kaçıyor. Herhalde. Çocuk bir kaçıyor ki İstanbul'a kadar geliyor. Rami İstanbul Osmanlı Devleti iki yıl sonra. Şu an çocuk olarak oynuyoruz. Ne yapıyoruz anlamadım yani. Nereye gidiyoruz abi ya? Şuraya gidiyoruz. Tamam. Şuradan gideceğiz. Dimdik gideceğiz. Tamam. Evet, ok işareti varmış. Pardon, özür dilerim. Görmedim. Şu an biz herhalde Osmanlı Paşası'nın küçüklüğünü yaşıyoruz herhalde. Bilmiyorum. Ya da o ajan, bilmiyorum. Çocuğun elinde ne var bu arada? Ha, harita var.
Hoş geldin oğul. Bugünkü talimine hazır mısın bakalım?
He. Abi bence artık burada bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İşte adı neyse artık. Görüşmek üzere, bay bay.